Babacım, iyi ki doğmuşsun. İyi ki başımızdasın. Seni çok seviyoruz. Allah sana güç kuvvet versin. Biz her şeyin farkındayız. Senin her zaman da arkandayız. Hepimiz seni çok seviyoruz. İyi ki doğmuşsun.
Aslan babam, doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğmuşsun. İyi ki varsın. İyi ki benim babamsın. İyi ki bu ailenin reisisin. Allah seni başımızdan eksik etmesin. Daha nice doğum günlerin, mutlu günlerin olsun inşallah. Seni çok seviyorum. Ellerinden öpüyorum.
Aslan babam, iyi ki doğmuşsun. Şu dünyadaki en zor işi yapıyorsun biliyorum. Bize bakmak. Ama her şeye rağmen en mutlu şekilde, en güzel şekilde bize bakıyorsun babam. Seni çok seviyorum, iyi ki doğmuşsun.
Babam, iyi ki doğdun, iyi ki varsın, tek büyük aşkım, kıymetlim, seni çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun.
İyi ki doğdun babacığım, iyi ki benim babam olmuşsun. Seni çok seviyorum.
Canım babam, iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni çok seviyorum. Canım babam, iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni çok seviyorum. İyi ki doğdun baba.